Merhabalar L G T V'de kardeşlerim. Çözülmeyen bir sorunu Allah'ın izniyle çözdük. Kanal buluyor, kapatıp açınca siliniyor. Sorunu hemen söyleyeceğim size. Kanal buluyor, kapatıp açınca siliniyor. Efendime söyleyeyim. Sinyal var, kanal yok. L G T V'de bu tip sorunlar bende vardı. Şu an bir şey yaptım. Kapatıp açacağım şimdi canlı olarak ilk defa. Eğer silinmezse kanallar size çözümü açıklayacağım. Çözümün ne olduğunu söyleyeceğim. Evet, şu an kapatıyorum inşallah. Bakalım inşallah açıl kanallar gelir. Kanallar gelmezse zaten siz bu videoyu görmeyeceksiniz. Evet, açtık. <clears throat> Gördüğünüz gibi bin tane kanal buldum. Evet, kanallar geldi. Kanallar gitmedi. Çok şükür. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Yapmanız gereken şey bir tane daha şuraya bir tane daha uydu ekliyorsunuz. Yoksa siliyor. Uydu ayarından bakın bende kaç tane uydu var. Uydu bir, uydu iki, uydu üç. Ben bir tane de eutelsat ekledim. Şuraya eutelsat ekledim. Her neyse buradan çıkalım geri. Buraya bir tane uydu daha ekliyorsunuz. TürkSat'ın ayarları da şu şekilde. TürkSat'ın ayarları da şu şekilde bakın. İstanbul'daysanız eğer bölgeye göre değişiyor. Bakın. L N B frekansı dokuz bin yedi yüz elli on bin altı yüz. Bu universal frekans, yani evrensel bir frekans oluyor. Efendime söyleyeyim, uydu alıcı verici on iki bin üç yüz seksen ve yirmi yedi bin dört yüz doksan dokuz. Alttaki disek bilmem ne falan artık sizin bağlantı durumunuza göre sinyali aldığınız diseki seçiyorsunuz. Efendime söyleyeyim, buradan çıkalım. Bir de şu var. Arkadaşlar kapandı kendi kendine. İnşallah <laughs> sinyal yok demedim. Ödüm koptu. Bir de şu var. Silinmemesi için bir şey daha yapıyordunuz. Ne yapıyordunuz? Ee, e, ha. İlk önce bir kere manuel ayarlama yapıyorsunuz. Bir kere manuel ayarlama yapıp herhangi bir frekansı giriyorsunuz. T R T'nin veya başka bir yerin frekansını giriyorsunuz. Televizyonu kapatmadan. Ondan sonra çıkıyorsunuz buradan. Oradan sonra oradan manuel ayarlama yaptıktan sonra çıkıyorsunuz.
Geliyorsunuz otomatik ayarlamaya. Uydu diyorsunuz. Bende hiçbiri yok. Digiturk değil. Aynı bu şekil. Aynı bu şekil. İleri diyorsunuz. Şurada sadece kör aramayı seçiyorsunuz. Sadece bunu seçiyorsunuz. Diğerlerini seçmiyorsunuz. Ben şimdi geri gidiyorum. Ve bu şekilde yaptığınız zaman gördüğünüz gibi televizyonu kapattık, açtık. Gitmedi. Kanal bin tane kanal buldu. Bin tane T V kanalı buldu. Yüz, yüz bilmem kaç tane de şey buldu. Radyo kanalı buldu. Dur. Sallıyorum, heyecandan sallıyorum. Dur. Liste olarak göstereceğim şimdi size kanalları. Çıkalım buradan. Efendim list.
Merhaba sevgili sinema severler.
Merhaba. Güvercin'i seyrediyoruz.
Hı hı.
Yukarı doğru çıkalım.
Güvercin Banu Simacı'nın filmi.
Bunlar
Evet.
Dünya premierinde Berlin'de
radyolar.
Hı hı.
E, Generation of P F
Radyoları çıkalım.
Evet.
Plus bölüm. E, biz genelde bu bölümden bahsediyoruz.
Bunları kapatmak isterseniz
Evet.
Daha önce Adlar Karşı'nın Kız Kardeşi, Mavisi.
sıralama modunu, onu da göstereyim size. Bir dakika.
Evet.
E, biz bu filmlerden söz ederken de bu e, Berlin'deki bölümden söz ettik.
Şuradan bir kanallara gelelim.
Nasıl bölüm bize biraz anlatsana.
doksan üç yazı. doksan üç yazı mesela e, en iyi ilk film ödülünü de almıştı Berlin'de.
Evet, beş yüz kırk dokuz.
E, Güvercin de adaydı.
Gördüğünüz gibi D Max'tan itibaren beş yüz kırk dokuz tane kanal geri gidiyor.
Yani e, Generation bölümünden e, çok aday çıkıyor o bölüme. Yani Berlin'in bütün e, şey büyüklerinden seçme yapıyorlar en iyi ilk film.
Bulurken bin yazmıştı. Burada beş yüz kırk dokuz diyor.
E, şimdi Generation bölümünün e, gücünü ben ara ara hep söylerim.
Sorun değil, beş yüz kırk dokuz da bizim için
Gerçekten çok güzel filmler çıkar.
sorun değil. Hiç bulmuyor çünkü.
İlk festival zamanı herkes böyle atlıyor, yarışıyor.
Yani ne, ne yapacaktık? Radyoları göstermesin diyecek.
Ama ondan sonra gider gelir sonundan, Generation'dan birkaç tane
Onu da şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Program düzenlemeye geliyorsunuz. Exit, buradan çıkalım.
kazanır. Yani tabii ki A sınıfı festivalin ödülleri önemli ama Generation'da ruhu çok güzel filmler.
En alt köşedeki tuşta bu ayar penceresi açılıyor. Program düzenlemeye geliyorsunuz.
Mesela ben Babaya Bağlıyım, Kaplumbağalar da Uçar'ı gördüm şeyde.
En alt köşedeki dediğim kumandanın şu tuşu.
Yani böyle geriye doğru bakacak harika filmler var.
Bunun ayar tuşu açılıyor. Yön tuşlarıyla da seçiyorsunuz.
Gençliği Hilal Bedeli o bölümde Kristal e, aday kazandı.
Program düzenlemeye geliyorsunuz.
Yani o bölümün büyük ödülünü kazandı.
Gördüğünüz gibi şimdi burada uydu T V, uydu radyo, burada uydu sıralaması.
Bu gerçekten e, bana sorarsan e, yani gençlere sinemayı sevdiren, e, yani gençlikle, büyümekle ilişkili ama hiç de öyle yani yetişkinlere göre orada bir e, belli güçte filmlerle dolu bir bölüm.
Şöyle seçiyorsunuz. Sıralama okey diyorsunuz. A'dan Z'ye, Z'den A'ya. Bu değil.
Çok beğeniyorum ben. Ara ara fırsat bulunca açacağım da orada film izlerim.
Buna bakıyorsunuz. Program tipi uydu tümü, program tipi tüm programlar, F T A programı, tüm programlar, F T A programı, ücretli kanal, çözünürlük tüm programlar, H D.
Bir de orada film izlemenin tadına varmak var. Hele ki e, K Plus bölümü, yani yedi yaştan sen yedi yaş civarındakilerin seyrettiği on dört nasıl güzel film seyrediyorlar, nasıl güzel odaklanıyorlar, nasıl güzel tepki veriyorlar.
Efendime söyleyeyim. H D olmayan kanallar gidecek böyle yaparsanız.
Cıvıl cıvıl oluyor.
Burada değil.
Salon yetişkinlerden daha başarılı.
Uydu radyoya gelelim.
Ya aslında o bu bölümlere katılan sinemacıların hepsinin ortak nokta düşüncesi Orada seyirci film filmden sonra da bu iletişimin devam ettiğini söylüyorlar.
Evet, tümünü işaretleyelim. Ve Bunları deaktif etmenin yolu. Bakın altta
Yani orada dünya
renkler ve yanında yazılar var. Görüyor musunuz?
Nerede mutlu ayrılıyor.
Program modu, atla, bloke et, çöz.
Nasıl, nasıl ayrılmaz? Bir kere zaten eskiden Berlin'in ana mekanı olan Zoo Palast'ta.
O renklere basarsanız bunları mesela yeşile basarsak artık bunları atlayacak.
Sonra da işte bir Haus der Festspiele diye çok büyük bir salon daha yaptılar. Orada da e, oluyor.
Evet.
E, yanılmıyorsam e, Reha Demirci'nin açılış filmi olduğu üzerinde orada göstermişlerdi.
İki kere bastığım için böyle yazdı. Artık bu kanalları atlayacak. Bana gelmeyecek. Şimdi buradan çıkalım.
Yani çok güzel. Yani mekanlar çok güzel.
Birden geriye gidelim. Gördüğünüz gibi D Max'a geldi. Liste gelelim. D Max'tan bir ileri gidelim. Geri değil, ileri gidelim. İleri gidelim Uğur'cum. otuz, otuz altı, kırk iki, kırk dokuz. Gördüğünüz gibi T R T'ye geldi. Evet. Diğer videolarımda kanal düzenleme, kanal taşıma, kanal silme hepsi var. Diğer videolarıma da bakın. Artık bir abone bir şey. Hadi sağlıcakla kalın.